Bismillah. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Peki ya Rabbi bunun bir sınırı var mı? Ya Rabbi bunun bir hududu var mı? Allah dedi ki وَسَبِّهُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Sabah ve akşam. Hiçbir sınırı yok. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayeti tefsir ederken bakın şöyle seslenmiş. Demiş ki Allahu Teala kullarına farz kıldığı her bir ibadete sınır ve hudut belirlemiştir. Namazın bir sınırı vardır değil mi? Orucun bir sınırı vardır. Haccın ve umrenin bir sınırı vardır. Zekatın da bir sınırı vardır. Her amelin bakıldığında hudutları belirlenmiştir. Ve aynı zamanda saymış olduğumuz her bir amelde kişi yapacak ehliyete, güce sahip değilse Allah onların özrünü kabul etmiştir. Doğru mu abi? Eğer bir insan zekat veremeyecek derecede fakirse zekat onun üzerine farz mıdır? Değildir. Eğer bir insan hac ve umre yapacak bir güce sahip değilse hac ve umre ona vacip veya farz mıdır? Değildir. Eğer bir insan ayakta namaz kılacak bir güce sahip değilse Allah Azze ve Celle ona oturmasını, oturamıyorsa yatmasını tavsiye etmemiş midir? Bakın her birinin de bu sınırlar içerisinde bir özrü Allah tarafından kabul edilmiştir. İbn Abbas diyor ki zikir müstesnadır. Onun sınırları ve hudutları yoktur. Ve aynı zamanda bakın altını çiziyor, diyor ki bir Adem oğlu Müslüman için delirmediği müddetçe zikirden asla muaf olacak bir özrü Allah kabul etmiyor.